Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sağ ve sol yönler. Şimdi diyeceksiniz ki sağ ve sol yön ne demek? Aklınıza ilk şu gelsin. Bir yere girerken sağ ayakla girin, sol ayakla çıkın. Kıyafetleri giyerken önce sağdan giyin, sonra soldan çıkartın. Biliyorsunuz bunlar aslında Hazreti Peygamber'in sünnetleri, tavsiye ettiği şeyler. Şimdi ben her şeyi çok böyle derinlemesine düşündüğüm için bir hikmeti vardır mutlaka dedim. Bazen de bana soruyorsunuz ya bu dediklerinizin İslamiyet'te ya da ilahi kaynaklarda yeri ne diye soranlar var. Şimdi arkadaşlar ilahi beyanlarda insana dair o kadar çok bilgi var ki çoğu icmal bilgi, yani özet bilgi. Ayrıntılandırılmış, tafsilatlandırılmış bilgi bizlerin yaptığı yorumlar ya da bakış açılarıyla birlikte ortaya çıkıyor. O yüzden bunu düşündüm, dedim ki Hazreti Peygamber özellikle evinize girerken sağ ayakla girin ama evden çıkarken sol ayakla çıkın demiş. Şimdi evin içine girerken sağ, dışına çıkarken sol mutlaka bir sebebi olmalı. Şimdi bizler yemek yerken sağ elle yiyelim, yok sol elle yemeyelim, değil mi? Bu da mesela çok uygun değil. Hep bu söylenir. Bunların hikmeti nedir diye düşünürdüm. Ama bende şöyle bir şey var. Hani Hazreti Peygamber dediyse bir hikmeti vardır deyip yıllar boyu yaptık bunları, dikkate aldık. Ama bugün işte bu bilişsel yenilenme bakış açısıyla ve insanı, alemi, evreni, yaratılış süreçlerini, çözümleme süreçleriyle birlikte bu konuya dair cevaplar aldım. Kendi içimde, kendi bakış açımı anlatacağım size. Burada birkaç örnekten daha bahsedeyim. Mesela bir evden dışarı çıkarken sol ayakla dışarı çıkmak lazım. Bir de mesela banyo, tuvalet gibi yerlere girerken de sol ayakla girmek lazım. Kendi evinizin içinde bile tuvalete, banyo girerken sol ayakla gir, sağ ayakla çık denir. Tuvaletlerde ve banyolarda neyden bahsedilir? Başka ruhsal varlıkların olduğundan, cinlerin olduğundan. Burada korkmayın, hemen korkulacak bir şey yok. O yüzden çok durulmaması tavsiye edilir. Banyolarda, tuvaletlerde çok durulmaması tavsiye edilir. Çünkü buralar daha negatif alanlardır. Ve bizlerin her birimizin birer koruyucu meleği var. Birer derken aslında bir takım hadislere göre bir, iki ve üç yüz altmış olmak üzere böyle farklı farklı melekler var. Bir takım nakledişlere göre. Ve onlar siz mahrem alanlara geçtiğinizde hep böyle kapının dışında bekledikleri söylenir. Bunlar tabii ki Allahu alem diyoruz. Ancak o yüzden çok oyalanılmaması gerektiği söylenir ama günümüzde bu da bir hastalığa dönüştü. İnsanlar tuvaletlere telefonlarıyla giriyorlar, kitaplarla giriyorlar, vakit geçiriyorlar. Bakın bu bence bir negatif enerji düşüklüğü ve negatif enerjiyle eşleşmenin göstergesi. Öncelikle onu söylemeden geçemeyeceğim. Neden işte dışarıda kapıda onu bekleyenler varken içeride başka enerjilerle bir arada, özellikle de sol ayağıyla girdiği alanda. Şimdi bakın sağ ve solun karşılığını anlatacağım size o yüzden. Sağ dediğiniz yer sağ beyin, beden açısından düşünecek olursak sağ beyin, sağ el, sağ ayak. Bütün bunlar ruh, ruhla ilişkili. Ruhun sıfatlarıyla ilişkili, sahip olduğumuz ruhun yönü. Sol taraf, sol beynimiz, sol elimiz, sol ayağımız ne? Nefisle ilişkili. Şimdi bu ruh ve nefisle ilgili çok video çektik arkadaşlar. Eski videoları da izlersiniz ama burada kısaca şunu özetleyeceğim ben. Şimdi bakın, bu da bizim çizdiğimiz ada. Bu tarafı sağ, şöyle yapalım. Bu tarafı sağ tarafı, bu tarafı sol tarafı. Şimdi Sağ tarafa ruh dedik, sol tarafa nefis dedik. Şimdi arkadaşlar hep ne anlatıyorum ben? Ruh, nefis, kalp, beden bütünlüğünde biz birer varlığız. Kalbi de şöyle biraz ortaya konumlandıralım. Kalp aracılığıyla bütün sistem yönetiliyor. Şimdi sistemde dedim ya, Hazreti Peygamber'in tavsiyeleriyle iyi yerlere, iyi mekanlara sağ ayakla girmek. Bakın kötü mekanlara değil, o mekandan çıkarken sol ayakla çıkmak ya da işte her şeyi sağ ile başlatmak ve solla bitirmek enerjileri. Şimdi ruhu ve nefsle ilgili çok küçük ama aydınlatıcı bir bilgi vereceğim. Bakın ruhun sıfatları hayat, ilim yani bilgi, ilahi saf bilgi, irade yani istek, kudret yani güç, kelam yani konuşma, semi yani duyma, işitme, basir, görme, görünme, tekvin, başkalaştırma, yeniden yaratma. Şimdi bu İnsanın ruhu nedeniyle sahip olduğu sıfatları. Şimdi siz e, ruhun bu sıfatlarıyla birlikte e, ruhsal enerji ve bilgiyle birlikte hareket ediyorsunuz. Sisteme çok güçlü, saf bir enerjiyle başlıyorsunuz. Nefiste hangi bilgi var? Bakın, daha doğrusu nefsin güçlerine akletme, fikretme, hissetme, idrak etme, hayal etme, tasgir, hafıza ve hatırlama gücü. Bunlar nefsin güçleri. Bunlar ruhun sıfatları. Şimdi arkadaşlar bakın, güç, istek, bilgi, irade, görebilme, duyabilme, bütün bu kabiliyetler burada var. Ancak neyi görüp neyi duyacağını, neyi akledip neyi hissedeceğini, neyi algılayacağına dair bütün aksiyon nefiste. Şimdi ben şunu görüyorum. Eğer siz evden dışarı çıktığınızda bakın sol ayakla dışarı çıkmanız gerekiyor. Niye? Çünkü zaten senin bir donanımın var ve şimdi dışarı çıktığında ihtiyacın olan şu gücü aktive etmek. Sen sol ayağınla bu hareketi yaptığında bakın bu maddi bir hareket, maddi bir eylem. Fiziksel bir eylem olarak sol ayağınla dışarı çıktığında sen ruhundaki ya da hücrelerindeki bilgiyi, aklı kullanıyorsun. Aklediyorsun, fikrediyorsun, ne yapayım, ne edeyim. Burası aktifleşmeye başlıyor. Gideceğin yönü hayal ediyorsun, gideceğin yönün nasıl gideceğine dair hafızaların yoklanıyor. Sonra ne yapıyorsun? Hareket ve aksiyon alıyorsun. Şimdi bu nedenle özellikle dışarı çıkarken sol ayakla evden dışarı çıkma dediğimiz alanda diyor ki nefsini aktifleştir. Nefsinin güçlerini aktifleştir çünkü bunlara ihtiyacın var. Fakat evine girerken sistem diyor ki evet, ruhsal tarafın, ruhunun sıfatlarıyla onların aktifleşmesi gerekiyor. İşte bakın burada görme, duyma, istek, irade, her türlü enerji var ve artık bir sakinlik, sükunet alanı var. Ne dedik biz? Özellikle tuvalet, banyo gibi cinlerin ya da işte başka varlıkların bulunduğunun söylenildiği, zannedildiği ya da işte çok durulmaması tavsiye edilen negatif alanlara gittiğinizde de ne yapmak gerekiyor? Nefis, sol ayakla girmek gerekiyor. Çünkü diyor ki sistem evet senin orada da kendi nefsine ihtiyacın var. Nefsinin güçlerine ihtiyacın var. Ne, neydi çünkü nefis? Hareket ve eyleme geçiren. Burada bir e, enerji yoğunluğu var. E, nefis de o enerji yoğunluğunu kullanabilme kabiliyeti. Öncelikle bu bilgiden bir haberdar olalım arkadaşlar. Yani ruh dediğimiz, nefis dediğimiz ve ikisinin bir arada bulunduğu kalp aracılığıyla beden yönetilirken o Hazreti Peygamber'in de tavsiyeleriyle ve sünneti olması hasebiyle bütün her şeyin bir hikmeti olduğunu bilme enerjisini gördük. Şimdi peki Bedende bu ne işe yarayacak? Etrafımda benim yaptığım işten de kaynaklı olarak dert sahibi insan çok. Şöyle yani herkes bana derdiyle gelir. Genellikle iyiyken değil, eli ağrır, gözü ağrır, bir sıkıntısı vardır. Onunla ilgili bir şekilde gelir. Özellikle bu arkadaşlar bedensel, fiziksel bir hastalıkla ilişkili ise yapacağımız yorum, bakın bu bir okuma şekli, sizlere bir bakış açısı. Kişinin problemi bedeninin sağ tarafındaysa bu kişinin kendi ruhu ve ruhunun sıfatlarıyla bağı yok demektir. Görmeyi reddediyordur, duymayı, konuşmayı, bir şey istemeyi, isteyin vereyim diyor Allah, değil mi? Sistemdeki her şey istek, irade, güç. Önce onun hakkında bilgi sahibi olacaksın. Önce onun varlığından haberdar olacaksın. Bununla ilerliyor. Şimdi kişinin sağ gözünde görme problemi, sağ kulağında duyma problemi, sağ elinde, sağ kolunda, sağ bacağında, sağ dizinde bir problem varsa, evet bu bilinç dışı alanda kişinin kendi ruhuyla ya da ruhunun o yedi yönüyle hayvani, nefsani, insani, sır ve sırrul esrar, bunları daha önceki videolarda anlattık. Onların herhangi bir biriyle bağ kurmakta zorlandığını, hatta bağ kurmayı reddettiğini gösteriyor. Bunun yanında ruhunun sıfatlarından herhangi biriyle bağının eksik olduğunu, bağ kurmayı reddettiğini, bu yüzden bağ kurma çabasıyla bağ kurmaya zorlandığını gösteriyor. Bakacağımız şey bu. Kinezyoloji testiyle ilgili size bir video çekmiştim. Çok da uzun. Biraz eskilerde kaldı ama buraya bir linkini bırakalım. Bakın kendinizle ilgili bu tahlili yapabilirsiniz. Ayağa kalkarsınız ve dersiniz evet benim ruhumla bağ kurmayı biliyorum. Ruhumla bağım var. Ya da ruhumla bağ kurmayı reddetmeliyim. Ya da istemeyi reddetmeliyim. Güç sahibi olmayı reddetmeliyim. Görmeyi, duymayı reddetmeliyim. Değişmeyi, dönüşmeyi, yenilenmeyi reddetmeliyim. Hayat sahibi var olmayı reddetmeliyim. Zanları, artık o zanların kaynağı herkesin bambaşka. Ne yapıyor? Bizim bedenimizin sağ tarafının arızalanmasına sebebiyet veriyor. Bedeninizin sol tarafında bir sıkıntı varsa, sol gözünüz, sol kulağınız, başınızın sol tarafı ağrıyor mesela. Organlar olarak da aynı şekilde düşünün. Bedenin sağındaki ve soluna konumlanmış organlar. Bir de ortada olanlar var tabii ama bütün bunlarla ilgili alanları düşündüğünüzde nefsimle ilgili benim bağım kesik. Diyeceksiniz ki Emine Hanım, nefsinle bağının kesik olması ölüm değil midir? Çünkü her nefis ölümü tadacaktır. Nefsin ölümüyle bizler ölüyoruz ama bilinç dışı alandaki enerjiden bahsediyorum arkadaşlar. Bizler bilinç dışı alanda nefsimizle bağ kurmayı, nefsimizin istekleri, arzularıyla bağ kurmayı, akletmeyi, fikretmeyi reddettiğimizde, hissetmeyi reddettiğimizde mesela duyarsız tipler oluyoruz. Bilinç dışı alanda hissetmeyi ve duyarlı olmayı reddeden kişi günlük hayatında aşırı duyarlı bir tipe dönüşüyor. Kim ne demiş, ne oldu, ne bitti, iyi mi kötü mü falan. Bak bu tipler aslında bilinç dışı alanda ya gerçekten duyarlı olma çabasındadır ya da duyarsızlık enerjisi onları dış dünyaya böyle sevk etmiştir. Hayal edemeyen tipler var değil mi? Ben de bunlardan biriydim. İlk böyle Alman tıbbıyla ilgilenen bir doktora gittiğimde beni hipnoz yapmak için dedi ki bir daha hayal et dedi. Edemedim ben, daha hayal edemedim. Ki Adana'da ki bir doktora gitmiştim orada. Etrafı toroslarla çevrili. Evimizin işte orada yaylanın karşısında her yer dağ. Aklıma gelmedi. Çocukluğumda çizdiğim dağı hayal ettim arkadaşlar. Ancak o resimler aklıma geldi. Hayal etme, tasvir etme, idrak etme. Bakın çoğunuz bana şunu diyorsunuz. Dediklerinizi Ya da işte bazı şeyleri anlayamıyorum, anlasam algılayamıyorum, algı problemim var diyorsunuz. Bazıları bunun farkında ve bunu dile getiriyor. Bazıları bunun farkında bile değil. Gerçekten biz birilerine bir şey anlatana kadar sıkıntı çekiyoruz. Çünkü karşının algısı kapalı. Karşının algısı kapalıysa aslında bu kişinin kendi nefsiyle, nefsinin güçleriyle bağı yok. İkisi ayrı şeyler bakın. Bir nefsinde bağ kurmayı reddetme var. Nefsine düşman olup nefsini reddetme enerjileri var. Bir de nefsindeki güçler, akletme, fikretme. Nitekim bakın akıl ruhta, bilgi ruhta ama akletme. Hangi bilgi ihtiyaç varsa ona akletme gücü nefiste. O yüzden sol taraf kalbimiz de bakın sola doğru ve bedende, midemiz de sola doğru. Bütün bunlar kişinin kendi nefsiyle ilişkili, bağımlı olmadığını ama nefsinden kastımız işte emine olmakla ilgili, Emine'nin gerçeklikleriyle ilgili, Emine'nin idealleri, istekleri, arzularıyla ilgili bağımlı olmaması anlamına geliyor. Bunlar istediği kadar dile getirsin, görüntüye aldanmıyoruz. Ya da arka planda Emine'nin akletme, fikretme derecelerinin düşük ya da aşırı her şeyi akleden, fikreden, çok düşünen bir tipe dönüşmek de bunun göstergesi. Kendime bir örnek vereceğim arkadaşlar. Benim hayatımda çok fazla böyle şeyler var. Ee, kaza, eskiden özellikle böyle ciddi trafik kazalarım var. Üç araba pert ettim, öyle söyleyeyim. Takla attım. Birinde hatta arka camdan uçtum. Otobanda orta fişe düştüm. Ya da evin içine başıma bir takım kazalar falan geldiğinde şöyle bir şeyi fark ettim ben. Mesela o arabanın arka camından uçarken bütün bedenim arabanın camı tarafından böyle yolunmuş gibiydi. Yani sanki böyle bir demirden bir pençeyle bütün bedenim sıyrılmış gibiydi ama bütün bedenim değildi, biliyor musunuz? Sol tarafım. Benim bütün sakatlıklarım soldadır. Doğuştan sol gözümün numarası büyük. Mutfağa girerim, yanar elim, sol elime bir sıkıntı olmuştur. Sol elimle ilgili bir yara almışımdır. Evde geçerken sağa sola çarparsınız ya, sol bacağımda morluklar vardır. Hepsi sol tarafımda. Şimdi ben tabii bu konulara eğilince bunu fark ettim. Bu da nefsinle, nefsinin istekleriyle bağ kurmamanın alameti ve göstergesi bu. Ve gerçekten benim hayatım belki otuz yaşa kadar çok pasif ve çok sıradan, hep o bahsettiğim ezber ve hayatı yaşayan, işte doğmuş, büyümüş, hep kitap okuyan biri oldum. Kendi bilgi alanında olan biri oldum. Sonra üniversiteyi okumak gerekiyordu. Üniversiteyi okudum. Sonra evlenmek gerekiyordu. Evlendim. Hep böyle kendi hayat planımda bu, bu alanda gidiyorum ve babam ve işte eşim çok geleneksel, sağ olsunlar korumacı insanlar. Hiçbir zaman çalışmakla ilişkili bir beklentileri olmadığı gibi ben hep ilim boyutunda olduğum için öğrenme ya da işte üniversiteye akademik sürecimi başlattığım alanda hep bir öğrenme ve ilmi doğrultuda ilerleme vardı ama hiçbir zaman işte para kazanayım, işte şuna dair şunu yapayım, bildiklerimi aktarayım'a dair bir sorumluluk alma enerjisi. Bakın bu nefisle ilişkilidir. Hepimizin doğuşta getirdiği potansiyeli var, marifetleri var, bir hayat amacı var. Özellikle doğum haritalarında bunu çok net görüyorsunuz. Bilgisi var, becerisi var, donanımı var ve yapması gerekenler var bu hayatta mutlu olmak için.
e, içsel mekanizmaları var. Ancak ben nefsimle bağ kurmayı reddettiğim için bilinç dışı alanda belki de işte oradaki öğretilerle nefisle bağ kurma korkusu, onun istek ve arzularına boyun eğme korkusu, nefsin kötülüğü emretme ve kötü olma korkusuyla bunu yapıyoruz. O zaman ne yapıyorsun? Hareket ve aksiyon almak, inisiyatif almak, kendi sorumluluğunu almak, herhangi bir konuda eyleme, harekete geçmekte pasifize oluyorsun. Bakın bütün enerjiler birlikte çalışır. Ancak bedensel bir surette hayatınızdaki süreçlerde sistem bu şekilde işlemeye devam ediyor. Bizler onu aldım, bunu tuttum, aman sol elim iyi de sağ elim çok kötü dediğimiz alanlarda emin olun oradaki arka planda işleyen sizin sahip olduğunuz enerjiler. O yüzden kaderlerimizin bizim boynumuza bağlı olduğu ayeti beni çok etkilemiştir ve tesiri altında ben bütün bu bilgiye mesela erişiyorum şu anda. Evet, Allah'ım bize bağlıysa nasıl ya, biz dışarıda tam tersi bir eylemde bulunurken başka bir şey oluyor. Hiç istemezken başımıza şunlar geliyor ya da çok isterken bunlar olmuyor. Nasıl kaderim bana bağlı? Ya da uğraşıyorum olmuyor, öbürününki oluyor falan. İşte arkadaşlar o yüzden e, Allah sana demiyor ki sen tek boyutlusun bu. Senin ruhunla, nefsinle, kalbinle, bedeninle, hakikatinle, gerçekliklerinle seni yöneten bir enerji var ve çok sağlam bir enerji. Bu da senin ruhsal boyutun, ruh ve nefis boyutundan bu bedene indiğinde olmayı planladığın, yapmayı planladığın kişi ve bu dünyaya gelip bu dünyaya kapıldıktan sonra olmaya çalıştığın kişi arasında kalmalar, bedende sağ ve sol tarafta, hayatta birileriyle kendin aranda kalmana sebebiyet verip aksaklıklara yol açıyor arkadaşlar. Umarım bu bilgiler sizlerde başka bilgilerle bağlanıp çok daha yeni alanlara geçiş yapmanıza vesile olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.